Herkese selamlar. E, bugünkü konumuz Modbus. E, Modbus'un nasıl çalıştığı, Modbus'un e, yapısı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim sizlere. Öncelikle bir Modbus'ı tanımaya çalışalım. Modbus arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Modicon firması tarafından geliştirilen bir e, haberleşme protokolü. Üç farklı modu vardır. Modbus A S C I, Modbus R T U, Modbus, e, T C P gibi üç farklı modu var arkadaşlar Modbus'un. Kullanımı kolay ve ücretsizdir. Yani siz isterseniz, e, kendiniz bir cihaz üretip bunu Modbus uyumlu hale getirebilirsiniz ve, e, satışında herhangi bir ücret ödemezsiniz. E, ve kolaydır arkadaşlar. Hızlıdır Modbus. E, hem T C P üzerinden hem de seri, e, haberleşme portları üzerinden çalışabilir arkadaşlar. Oldukça hızlıdır. R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz seksen beş, R S dört yüz yirmi iki ve Ethernet üzerinden çalıştırılabilir. Yani biz Modbus dediğimizde hep aklımıza R S dört yüz seksen beş geliyor ama bunun dışında R S iki yüz otuz iki ile mesela iki ta-, iki tane cihazı birbiriyle haberleştirebilirsiniz Modbus için. dört yüz yirmi iki de kullanabiliyorsunuz. Ayrıca tabii günümüzde, e, teknoloji geliştikçe biliyorsunuz her şey internet üzerinden olmaya başladı. Ethernet üzerinden de Modbus haberleşmesi yapabiliyorsunuz. Biz, e, bugünkü, e, incelememizde Modbus R T U'yu inceleyeceğiz. Modbus R T U'da, e, bir master ve en fazla iki yüz kırk yedi slave cihaz olabilir. Bunun nedeninden biraz sonra bunun nedenini birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Slave cihazlar sürekli hattı dinlerler. Sadece cevap verirler. Yani slave cihazlar herhangi bir şekilde, e, komut göndermezler. Master cihaz slave cihazlardan istekte bulunur ve gelen, gelen cevapları dinler arkadaşlar. Bir istekte bulunmak ne demek? Mesela slave cihaza mesela atıyorum bir P L C ise mesela çıkışını bir yap, e, ya da çıkışını sıfır yap gibi istekte bulunabilirsiniz ve E, tabii ki siz gönderdiğiniz zaman polling diyoruz biz buna. Gönderdiğiniz zaman bir cevap verir karşı taraf. Olumlu ya da olumsuz bir cevap verir. Bu cevapları da master dinler arkadaşlar. Modbus R T U'nun mesaj yapısına bir göz atalım. Mesaj yapısında arkadaşlar ilk olarak adres bulunur. Adres. Bu sekiz bitliktir. Yani bir byte'lık adrestir arkadaşlar. R T U için konuşuyorum.
Komut da sekiz bitlik komut. Komutlar iki türlüdür arkadaşlar. Komutlar bir yazma komutu, bir de okuma komutu. Yani siz e, slave cihazı, slave cihazda bir değişiklik yaptırabilirsiniz ya da slave cihazdan bir bilgi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hem yazma hem okuma yapabiliyorsunuz. E, komutla, komutlara göre bu değişiyor tabi. Şimdi komutu yazdınız. Peki komut e, mesela hangi e, atıyorum register'ına yazacaksınız. Hangi register'a yazacak ya da ad, e, hangi register'ı okuyacak, kaç bitlik veri okuyacak ya da kaç byte'lık veri okuyacak. Bunları bildiren kısımdır arkadaşlar parametre kısmı da. Ve en sonunda C R C adını verdiğimiz Cyclic Redundancy Check diye hatırladığım kadarıyla on altı bitlik bir e, kontrol denetim mekanizması geliştirilmiştir arkadaşlar. Siz veriyi gönderirken e, en sonuna C R C'yi eklersiniz. C R C'sini hesaplattırırsınız. C R C karşı taraftan al-, alınınca gelen datanın yine C R C'sini üretir karşı taraf ve bu iki C R C'yi birbiriyle karşılaştırır. Eğer bu karşılaştırma sonucunda ikisi aynıysa demek ki bilgi doğru bir şekilde gelmiştir karşı tarafa. Eğer siz C R C'yi hatalı gönderirseniz karşı taraf, e, bilgiyi, e, yanlış bir şekilde alır ve işleme koymaz arkadaşlar. Bu şekilde çok güvenli bir mekanizması vardır. Evet, şimdi yakından inceleyelim. Şimdi adres sekiz bit dedik. Az önce iki yüz kırk yedi adet cihaz bağlanabilir demiştik. Normal şartlarda hani sekiz bitlik bir şeye baktığımızda, şöyle bir kalem alayım ben. sekiz bitlik dataya baktığımızda ne olacak? İ-, e, bu sekiz bit bir byte'lık bir bilgidir. Şimdi burada komutlarda arkadaşlar ben hexadesimal kullanacağım. E, çünkü Modbus R T U'da karşı tarafa dataları hexadesimal olarak gönderirsiniz. Evet, adres bilgisi şu kısım diyelim mesela. Biz burada sekiz bit kullanabildiğimize göre adresimiz bizim kaç adet olmalı normal şartlarda? iki üzeri sekiz. O da iki yüz elli altı adet adres olabilir. Ancak Modbus'ta arkadaşlar iki yüz elli altı adet değil de iki yüz kırk yedi adede izin veriyor. Çünkü nedeni de şu arkadaşlar, hani araştırdım bunu birkaç şeyde. Çünkü, e, siz her otuz iki cihazda bir, yani, e, otuz ikinci cihazınız, yani otuz bir cihazdan sonra otuz ikinci cihazınız bir repeater olması gerekiyor. O yüzden, e, böldüğümüzde arkadaşlar repeater sayısını da çıkardığımızda toplam buraya iki yüz kırk yedi adet slave bağlayabiliriz. Sonucu bu arkadaşlar. Sanırım bu kısım anlaşıldı. Şimdi adreslere örnek verelim. Mesela hexadesimal olarak yazacaktık. Mesela sıfır, bir bir adres. sıfır, iki bu gidebilir. Mesela F F de bir adrestir arkadaşlar.
F F de bir adrestir. Tamam. E, bu şekilde hexadesimal olarak adres veririz. Şimdi gelelim komutlara. Şunları bir silelim. Evet, komutlara gelelim. Komutlara gelince arkadaşlar komutlar da sekiz bitliktir. Siz buraya komutları sekiz bitlik bir şekilde yazarsınız. Hemen bir komutları da şey yapalım. Şu şekilde yansıtalım. Ben şuradaki mürekkebi sileyim. Evet, sekiz bitlik komutlar. Biz komutları ne demiştik? Yani buradaki her şeyi hexadesimal olarak düşünelim. Mesela siz e, karşı taraftaki slave cihazınız, yani e, köle cihazınız bir P L C olsun. P L C'nin arkadaşlar girişlerine giriş diyoruz ama çıkışlarına çıkış değil de bobin diyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda teknik dilde bobindir. Siz herhangi bir e, çıkışı okumak istediğinizde sıfır bir komutunu gönderirsiniz. Yani şöyle mantıken, e, mantık olarak şöyle söyleyelim. Mesela P L C'nizin adresi beş. sıfır beş yazdık. Peşine komutu koyuyoruz arkadaşlar. Mesela sıfır bir. Ve sonrasında da parametre ve C R C eklenecek arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Adres, arkasından komut, arkasından da komuta ait parametre ve C R C arkadaşlar. Tamam. Aynı şekilde herhangi bir input input'unu okumak istiyorsanız, P L C'nin girişini okumak istiyorsanız arkadaşlar, ki P L C'lerin girişlerini sadece okuyabilirsiniz. Girişler e, read only'dir. Yani sadece okunabilir türdendir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yaz, yazma işlemi yapamazsınız. Ama mesela çıkışa yazma işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi sadece bir bitlik bir data okumak istiyorsak read input status dediğimiz giriş durumunu oku. Tamam. Bunun dışında e, P L C'lerinizin içerisinde mutlaka ve mutlaka e, tutucu register'lar vardır. Bu register'ları okumak için sıfır üç komutunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine tutucu register okuma komutu. Burada okuyacağınız tutucu, tutucu register'lar bir ya da birden fazla olabilir diye hatırlıyorum. Bu komutların bazen ayrıntılarını karıştırıyorum. E, tabii ki bu komutları kullanırken ne yapacağız? Bir yanda internet bu, bu komutları görerek kullanmamız lazım. Onun dışında e, giriş register'larını oku komutu sıfır dört. Örneğin e, P L C'nin çıkışında bir e, bitlik bir bilgiyi değiştireceksiniz. Bakın write single diyor burada. Sadece bir bobinin durumunu değiştir. sıfır beş komutu. Write single register, sadece bir register'ın dur- durumunu değiştirmek istiyorsanız. Mesela e, buna örnek vermek gerekirse şurada ben bir tane Inverter e, datasheet'i indirmiştim. Bu e, mesela Delta'nın Modbus'lı bir e, şeyi. E, Modbus uyumlu bir cihazı arkadaşlar. V F D S e, inverter. Burada Modbus'la ilgili bölümü bulayım. Parameters. Evet, parametrelerde. Bakın burada e, parametreleri biraz gösterirken şundan da bahsetmek istiyorum. E, mesela bu e, inverter'ın e, Modbus ayarlarını da yapmanız gerekiyor ki e, Modbus iletişimi yapabilirsiniz. O Modbus ayarları sanırım dokuzuncu parametre olması lazım. Evet, dokuzuncu parametre. Mesela dokuzuncu parametrenin sıfır sıfır alt parametresi, hani inverter'a bir adres vermeniz gerekiyor. Normal şartlarda bu inverter'ın otomatik olarak adresi birdir arkadaşlar. bir ile iki yüz elli dört arasında bir değer verebilirsiniz. D bir, D iki, D üç. D iki verdiğinizde mesela adresi artık ikidir. Tamam. Transmission speed dediğimiz baud rate'tir arkadaşlar. Yine Modbus'la haberleşen iki cihazın baud rate'lerinin birbirine eşit olması lazım. Mesela siz buraya D bir seçerseniz baud rate dokuz bin altı yüz olacaktır. Eğer bir hata oluşturduğunda ne yapmasını istiyorsunuz? Mesela diyorsunuz ki e, hata var ve sonra da yavaş yavaş durmaya başla gibi. Mesela herhangi bir hata verme, işleme devam et gibi seçenekleri var arkadaşlar. Yine timeout, e, herhangi bir şekilde data timeout durumu olduğu zaman da e, ne kadar sürede şey yapmasını istiyorsanız, hani timeout'a düşmesini istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Biz Modbus R T U kullanacağız. Haberleşmede sekiz bitlik e, non-parity ve iki kullanabilirsiniz mesela. sekiz even parity bir kullanabilirsiniz. Bu even ve non-parity, odd parity'yi daha önceki e, R S iki yüz otuz iki ve e, R S dört yüz seksen beş kısmında anlatmıştım. Dileyen oraya da dönebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım e, bunun dışında bizi ilgilendiren bölümlere bakalım. Bu e, drive e, yani inverter kullanımı çok basit olduğu için sizlere göstermek istiyorum. Evet, şurada bakın e, Modbus'la ilgili bölüm başlıyor R S dört yüz seksen beş ile. Bu şekilde arka arkaya bağlayabiliyorsunuz. Evet. Şöyle bakın, bu komutları da burada göstermişler.
Şimdi peki bu adresler nerede? Onlara bakalım. Bakın burada Modbus komutları da e, tek tek anlatılmış durumda. Hatta en sonunda hatırladığım kadarıyla C R C'yi hesaplamak için bakın burada C R C hesaplarının C kodlarını vermişler. Bu C kodlarına bakarak farklı dillerde yapabilirsiniz. Ayrıca ben videonun altına e, bir link koyacağım. O linkte linkler koyacağım. Python'da, C plus plus'ta ve C Sharp'ta yaptığım C R C e, şeylerini, kodlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bu kodları kullanabilirsiniz. Şimdi benim esas anlatmak istediğim, mesela bizim komutumuz hatırlıyorsunuz, e, write e, single register komutu, mesela sıfır altı nolu komutu kullanacağız. Write single register. Peki register'ların adresini nereden bileceğiz? Adres için arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bu datasheet'leri inceleyeceğiz. Manuellerini inceleyeceğiz. Bakın bu inverter'ın iki bin nolu adresi, iki bin nolu adresinin e, sıfır ve birinci bitleri örneğin e, inverter'ın run konumuna geçmesi için mesela sıfır ve birinci bitini bir sıfır yapmanız yetiyormuş. Bunu run konuma geçirir arkadaşlar. iki ve üçüncü bitleri kullanılmıyormuş. dördüncü ve beşinci bitini ise mesela dördüncü bitini beşinci bitini sıfır bir yaptığınızda ileriye doğru dönüyor. bir sıfır yaptığınızda da e, motor e, geriye doğru dönüyor. Eğer mesela ileriye ya da geriye dönerken siz motorun yönünü değiştirmek istiyorsanız bir bir komutunu göndermeniz lazım. Yani bir bir bilgisini göndermeniz lazım. Nereye? iki bin nolu register'a. Mesela iki bin bir nolu register'ı, bu cihazın iki bin bir nolu register'ı arkadaşlar frekans command diyor. Yani siz buraya bir frekans bilgisi göndereceksiniz. Yani bildiğimiz frekans bilgisi. Mesela inverter'ı e, inverter'ı daha detaylı incelerseniz arkadaşlar frekansla motor kontrolü yapıyorsunuz. Yani motorun hız kontrolünü yapabiliyorsunuz. Buradaki e, bu bölümü arkadaşlar iki bin bir nolu register'a siz mesela e, üç bin beş yüz yazdırdığınızda frekansı otuz beş hertz olacak. Şu anda atıyorum. Yani buraya hegzadesimal bir sayı yazacaksınız. Hegzadesimalin ne olacak? Desimale çevrilerek, e, cihaz tarafından desimale çevrilerek e, cihazın frekansını belirlemiş olacaksınız arkadaşlar. Tamam. Modbus'ta çünkü e, gönderdiğimiz data sadece tam sayı olabiliyor. Bu tam sayılık yüzünden arkadaşlar e, iki hanesi şey e, mesela üç, otuz beş yazdıracağız ama üç bin beş yüz gönderiyorsunuz. otuz beş nokta sıfır sıfır gibi düşünebilirsiniz bu şekilde. Tamam. Şimdi iki bin, iki bin bir nolu register'a biz frekans komutu gönderdiğimizde ne yapıyoruz aslında? Inverter'ın frekansını değiştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, bu kısım e, bu şekilde. Bilmiyorum, e, ta, biraz, biraz tabii e, yapmadıktan sonra anlaması zor. Ha, bunun için altı nolu komutu kullanıyorken mesela write, write multiple coils dediğimizde mesela çoklu bobin yaz. Biz mesela burada ne yapmıştık? Bobin konumun durumunu oku demiştik. Ama biz burada bobinin e, bobinde bir değişiklik yapmak istiyorsak, mesela P L C'nin iki nolu çıkışını aktif yapmak istiyorsak mesela buradaki write multiple coils'i kullanabiliriz ya da sadece bir çıkışını aktif yapmak istiyorsak write single coil'i kullanabiliriz. Bakın beş ile on beşinci kod, e, komut aslında birbirinin benzeri komut ama bir tanesi birden fazla bobinin e, durumunu değiştiriyor. Anladınız mı? Yani aslında e, bu komutu mesela beş bobinin yerini de, beş bobinin konumunu değiştireceksiniz. Yani sıfır iken bir yapacaksınız. Bu komuttan beş defa göndereceğinizi sadece bu komutu göndererek arkadaşlar e, şey komutun e, pardon P L C'nin çıkışını aktif edebilirsiniz. Evet. <clears throat> Şimdi isterseniz bir tane örnek e, ben yazmıştım daha önceden. sıfır altı e, ile mesela e, sıfır altı komutunu kullanarak e, bir register'ın değerini değiştirelim. Onun e, örneğini yazalım buraya. Tabii ki ne olacak? Ben hexadesimal şekilde yazacağım arkadaşlar bunu. Evet, yazalım. Mesela yine adresimiz, bizim inverter'ımızın adresi mesela e, şey olsun. on yedi olsun. on yedi desimal. Hexadesimale çevirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar bu? on yedi bir bir oluyor. Yani hexadesimal olarak bu. Mesela bunun bir register'ını değiştireceğiz. Ne yapacağız? sıfır altı nolu komutu kullanacağız. Yine bu hexadesimal arkadaşlar. Desimali de hexadesimali de aynı. Write single register. Onun dışında ne yapmamız gerekiyor? Biz frekansı değiştireceğiz dedik inverter'da. iki bin bir yazıyoruz buraya. Neydi? Frekans değiştirmek için iki bin bir nolu register'ının değerini değiştirmemiz lazım. Komutumuzda register'ın değerini değiştir arkadaşlar. Peki register'ın değerini ne yapacağız demiştik az önce. Mesela üç bin beş yüz ya da şurada hesap makinesiyle bir şöyle bir hesap makinesi açayım da. Hesap makinesiyle mesela e, desimal olarak sayı girelim. Mesela frekansı yirmi beş yapacağız. iki bin beş yüz tabii ki. dokuz C dört bilgisi göndermemiz lazımdı. Tabii ki bu e, dört haneli olması gerekiyor. sıfır dokuz C dört. Tabii ki arkadaşlar bunun arkasına C R C eklenmeli.
Evet, sanırım komut kısmı da anlaşıldı. Şimdi birazcık C R C'den bahsetmek istiyorum. C R C nedir? Nasıl yapılır arkadaşlar? Şimdi siz burada bir data gönderiyorsunuz. Bir data gönderiyorsunuz. Çok detayına girmeyeceğim. Hani C R C ile ilgili dediğim gibi kodları ben internete koydum. Ee, hatta Python dilinde, C Sharp dilinde ve e, C plus plus dilinde e, Modbus Master programı yapmıştım. Bunu da indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yani tamamen e, özgür bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir <laughs> yani bununla ilgili herhangi bir ücret talebimiz yok tabii ki. Şimdi e, şu e, C R C nasıl hesaplanıyor? C R C arkadaşlar bunları bir byte bir byte alıp bir byte bir byte alıp çeşitli X O R işlemlerine, kaydırma işlemlerine tabi tutarak sonuçta arkadaşlar iki byte'lık, yani on altı bitlik iki byte'lık bir sonuç buluyor arkadaşlar. Şimdi ben bilmiyorum, inşallah bu konuda telife takılmayız da e, Simply Modbus diye bir web sitesi var. Simply Modbus. Ben açıyorum şu anda, size göstereceğim onu. Bu web sitesinde e, R T U'ya geçelim şöyle. About Modbus R T U. Burada arkadaşlar e, gördüm, çok hoşuma gitti. C R C'nin hesaplanması ile ilgili bir Excel dosyası hazırlamışlar. Görebilirsem tabii. Heh, burada bakın C R C Calculator dediğinizde bir Excel dosyası iniyor. Bu Excel dosyasında şöyle göstereyim. Şu Excel dosyasında arkadaşlar mesela bizim yazdığımız komut neydi? Ona bakalım, aynısını e, şey ekranda görelim. Şöyle onu da yanda göreyim, görmek istiyorum. Mesela bir bir sıfır altı, şuraya girelim onu. Girmemize izin veriyor mu? Hah, düzenlemeyi etkinleştir demedik. Şu şekilde bir bir sıfır altı iki bin bir sıfır dokuz C dört galiba, değil mi? sıfır dokuz C dört. Enter'a bastığımızda arkadaşlar bunun C R C'si de D altı doksan dokuz şeklinde görünüyor. D altı dokuz dokuz. Bu da hegzadesimal bir sayıdır arkadaşlar. Şimdi C R C hesaplamaya bakarsak, yani çok fazla dediğim gibi kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Şimdi mesela ilk byte'ını alıyor. bir bir. bir biri alıyor arkadaşlar. bir birde ilk, ilk yaptığı şey arkadaşlar ee, X O R yapıyor bunu. Kaydırıyor. Kaydırdık, pardon. Hmm, Özür dilerim. Şu satırla X O R yapıyor. Kay-, kaydırma işlemi yanlış söyledim. Şu satırla X O R yapıyor. X O R yaptığında sonucu alıyor. Sonucu bir kaydırıyor. Şuradaki biti bir ise, bakın kaydırdığında dışarı çıkan biti bir ise e, şu X O R constant'la X O R yapıyor. Ondan sonra tekrar kaydırıyor. Tekrar X O R yapıyor. Tekrar kaydırıyor. Bu şekilde bir e, şeyi mantığı var arkadaşlar. Yani daha detaylı incelerseniz bu mantığı çözebilirsiniz. Tabii ki bu mantık bize ne zaman işimize yarayacak? Eğer bir Modbus e, cihazı, Modbus'lı, yani daha doğrusu Modbus uyumlu bir cihaz yapıyorsak ya da Modbus Master özelliği olan bir program yapmak istiyorsak e, bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, e, şimdi neler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Mesela Modbus uyumlu bir cihazı arkadaşlar bilgisayar arayüzünden kumanda edebiliriz. Mesela e, ne yapabiliriz? Butonla ya da slider bar'la, mesela slider'la e, motorun hızını kumanda edebilirsiniz. Ya da motoru start stop düğmeleriyle durdurup e, pardon çalışmasını sağlayıp durdurabilirsiniz. Yani Modbus e, dediğim gibi çok kolay bir şey, e, haberleşme protokolü e, ve çok çok kullanılan bir haberleşme protokolü. Aynı şekilde Modbus A S C I çok e, çok yani R T U'ya göre çok yaygın değil. Aslında mantık aynı. A S C I D'de de bu defa komutları gönderirken A S C I kodlarını gönderiyorsunuz ve birkaç tane daha e, farklılığı var. Yani mesela e, komutun başına ve sonuna eklemeniz gereken şeyler var. Onda mesela C R C değil de L R C adında adını verdiğimiz bir e, check sistemi var. Bir kontrol mekanizması var arkadaşlar. Aynı şekilde Modbus T C P'de de bu defa e, artık adres göndermiyorsunuz mesela. Çünkü zaten T C P'de mantıken biliyorsunuz cihazın I P adresi vardır. İkinci bir adrese gerek yok. Onun da yapısını e, e, mümkün olursa tabii hazırlık aşaması biraz zor oluyor. E, bazı detayları kaçırmamak, bazı e, doğruları e, yanlış anlatmamak adına e, detaylı bir şekilde hazırlanmak gerekiyor. Umarım yani bu videoda da e, bazı hatalarım olabilir. Bu hatalarla ilgili şey yapıyorum. E, sonradan baktığımda videoya hata gördüğümde videonun alt bölümündeki açıklama bölümüne bu hatalarla ilgili bilgi ver, vermeye çalışıyorum sizlere. Yine de yine dediğim gibi bir e, şeyin e, videonun alt bölümünde e, Modbus'la ilgili yapılmış programların linklerini bulabileceksiniz. E, umarım e, Modbus'ı anlamışızdır. E, burada e, En e, karışık kısım bana C R C gibi geliyor. Yani C R C'nin kodunu yazmak biraz zor. Ama mesela parametreler ve komutlar e, basit. Yani komutu yazıyorsunuz, parametreler belli. Bu komut ve parametreler zaten internette e, örneklerle hep açıklanmış durumda. E, bu açıklamalara bakarak siz komutlarınızı, parametrelerinizi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. E, umarım e, anlatabilmişimdir. Sizler de anlayabilmişsinizdir. E, ben hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.